Günlük Hayat kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videoda marketten aldığım ürünleri sizlere tek tek göstereceğim ve fiyatlarıyla birlikte. Haydi başlayalım. Arkadaşlar bu ay ürünlerde açıkçası her kalemde ciddi bir fark gördüğümü söyleyebilirim. Zam geleceği söylenmişti ama gerçekten de geldi. Şimdi FixGross isimli bir marketten yaptığım alışveriş 2750 lira tuttu arkadaşlar. Öncelikle oradan aldığım ürünleri göstereceğim. Sonrasında da BİM'den aldıklarımı göstereceğim. 5 kilogramlık toz şeker aldım arkadaşlar. Toz şekerin 5 kilogramı bu markayı daha öncesinde 102 liraya alıyordum. Yaklaşık birkaç ay sürmüştü. Şu an 137,5 liraya aldım. Bir Burcu marka salça aldım. Onu göstereyim sizlere. Bunun fiyatı 31 lira. Tukaş marka salçanın fiyatı ise de 30 lira arkadaşlar. Arasında 1 lira fark vardı. Tukaş'ı da beğeniyorum. Burcu'yu da beğeniyorum. İki tane almak istemiştim. O yüzden ikisini de alayım bu sefer dedim. İkisini birlikte deneyerek aradaki farkı belki görürüm diye düşündüm. Sonrasında arkadaşlar Omo aldım. Bu iki, yani sık yıkananlar dediği ikisi içinde kullanılıyor. Beyazlara ve renklilere. Fiyatı ise 140 lira. Ardından Finish aldım. Bunun da 100 adedi 269 lira, 270 lira bana uygun geldi. Superfresh'in ton balığı var arkadaşlar. Onun da fiyatı 47 lira. Bu arada bu ton balığı üçlü, 3 adet yani. Sonrasında makarnalar aldım. Makarnayı böyle belli periyotta işte gitmişken birkaç çeşit alıyorum. Nuh'un Ankara makarnasını alıyorum marka olarak. Bunun da adet fiyatı 13 lira 40 kuruş arkadaşlar. Birkaç tane aldım. Arpa şehriye de bunlara dahil. Makarnaları bu şekilde sıralarken arkadaşlar sonrasında aldığım ürünlerden bir tanesi de tuz arkadaşlar. Tuzun fiyatı ise 13 lira. Tabii farklı markadaki tuzların fiyatları bir tık daha pahalı olabiliyor. Onu da belirteyim. Bu aldığım tuzun fiyatı bu şekilde arkadaşlar. Sonrasında mercimek aldım. Duru marka kilogram fiyatı 37 lira 75 kuruş. Şöyle bir aşurelik buğday aldım. O da 17 lira 50 kuruş. Bir de böyle mısır unu aldım arkadaşlar. Onun da fiyatı 10 lira. Sonrasında başka ne var? Poşetleri biraz karıştıralım. Karıştıralım, karıştıralım. Böyle bir abla vardı. <laughs> 1,5 kilogramlık Bingomatik. Bu da beyazlar için.
Bunun da fiyatı 46 lira 90 kuruş, yani 47 lira. Sonrasında böyle bir lofçalı aldım. Bu da sodamatik beyazlatıcı diye kullanıyorum. Bunun da fiyatı 19 lira 50 kuruş. Bir de böyle ıslak mendil aldım. Bunun da fiyatı 10 lira. Böyle bir çöp poşeti aldım arkadaşlar. Bunun da fiyatı 10 lira. Pantene şampuan aldım. Bunun da fiyatı 44 lira 90 kuruş. Bir de saç kremi aldım. Zaten zam gelenler işte Pantene şampuandır, saç kremidir bunlar. Bu da 44 lira 90 kuruş. Örneğin ıslak mendile zam gelmemiş. Ya belki de bu markette gelmemiş veya çöp poşetine zam gelmemiş gibi. Bazı ürünlerde çok göremedim ama bunlar da var. Arkadaşlar sürmeli süzme peynir aldım. Bunun da fiyatı 86 lira. Şöyle bir ezine peynir aldım. Bunu 60 liralık aldım ben. Ama kilogram fiyatı 200 lira Tahsildaroğlu'nun. Şöyle devam edelim. Sütaş kaşar aldım. Bunun 600 gramlık olanı 128 lira oldu. Bu arada o da 100 lira gibi bir şeydi. Sonrasında böyle bir çeçil peyniri aldım. Bunun da fiyatı 40 lira arkadaşlar. Bu paketi daha doğrusu. Şöyle bir zeytin aldım. Kilogram fiyatı 100 lira. Ben yarım kilo aldım. Bir de kuru sele aldım. Kuru selenin de kilogram fiyatı 85 lira. Kuru seleden de ben çok az miktarda aldım. Şöyle bir çoka krem aldım arkadaşlar. Bunun fiyatı 60 lira. Ekonomik boy diye geçiyor. Avantajlı fiyat. Bir de helva aldım. Uzungil kakaolu helva. Bu da 60 lira arkadaşlar. Helva durmaksızın devam ediyor. Artıyor sürekli fiyatı. Helvaya yetişemiyoruz. 20 liralık helva oldu 60 lira. Bizim ayçiçek 5 litrelik yağ aldım. Arkadaşlar bunun fiyatı 170 lira. Onu belirteyim. Düzeltiyorum, 180 lira. Ama yağlarda da bir artış var. 20'şer lira gibi yaklaşık. 15-20 lira gibi. Şöyle kavanoz kapağı aldım. Bu markette çok çok uygundu. 1 lira 19 kuruştu tanesi. Ben de görmüşken bayağı bir aldım. 120 <laughs> tane aldım. Kavanoz da aldım tabii ki. Çünkü lazımdı. Bu markette söylediğim gibi geçen yıla göre fiyatlar kavanoz ve kapakta aynıydı. Familya'nın 32'li tuvalet kağıdını aldım arkadaşlar. Onun fiyatı da 120 lira. Bana iyiymiş gibi geldi. Genelde kullandığımız bir marka Familia arkadaşlar. Sonrasında Milo'nun böyle kazandıran ruloları varmış. 12'li bundan aldım. Bunun da fiyatı 92 lira. Hem fiyatı bir tık daha düşük hem de böyle kazandıran rulo falan deyince bir dedim şansımı denerim artık. Sonra geldik abur cuburlara. Bu fırından Lay's cipsi, hatta diğer cipsler de arkadaşlar burada fiyatı daha uygun normal marketlere göre diye belirteceğim. Sonuç olarak buraya gelmişken işte toplu bir alışveriş yapıyoruz. Burada 18 lira arkadaşlar.
Çocuklar gidip tek tek marketten alacağına ben gitmişken alayım dedim. Böyle birkaç lira da olsa kar etmeye çalışıyoruz. Sonrasında böyle Tutku'nun bir bisküvisi var. O da 18 lira 50 kuruş. Biskrem var arkadaşlar. O 13 lira 50 kuruş. Bu şekilde poşette olanlarından aldım ben. Sonrasında Popkek var. Popkek de 20 lira arkadaşlar. Size böyle en azından abur cuburları da sıralayayım. Cheetos var. Cheetos biraz daha ucuz. Cheetos'un fiyatı 7 lira. Şöyle bir Nescafe aldım. Bunun fiyatı da tabii ki artmış. O da 30 lira olmuş arkadaşlar. Sonra hanımeller aldım. Hanımellerin paket fiyatı 12 lira. O da bana uygun geldi. Şöyle bir Ozmo var. Bunun da fiyatı 6 lira 90 kuruş. Bu da bana uygun geldi. Yani marketlere göre de oranlıyorum. Daha küçük marketlere göre söylüyorum bu fiyatları. Hani uygun gelenleri, ama onun dışında söylediğim gibi temel ihtiyaçlarda biraz zam var yani. Şöyle bir sakız aldım. Onu da göstereyim. Onun da fiyatı 5,75 arkadaşlar. 4 tane aldım. Dediğim gibi işte bir tık daha uygun bir şeyler görürsem onları da aradan almaya çalışıyorum. Bir de arkadaşlar bunun yanı sıra bir de burada takviye kablosu aldım araç için. <laughs> Böyle bir ürün vardı. Onun da fiyatı 151 lira. Tabii bunlar alışverişe dahil olduğu için hepsini tek tek belirtiyorum. Buradaki aldığım ürünlerin toplam fiyatı 2750 lira ve göstermediğim sadece bir takviye kablosu vardır herhalde. Tahmin edersiniz ki bu 2750 lirayla tamamen evde yiyeceğimiz ya da bir aylık alışverişimiz diyebileceğimiz ürünler yok. Şöyle göstereyim sizlere. Eksik birçok ürün var. Ama buradan aldıklarım 2750 lira tuttu arkadaşlar. Şöyle sizlere inceleyerek tek tek göstereyim. Buradan aldığım sadece yağ, işte bir mercimek, makarna ve kahvaltılık diyebileceğim ürünler yani öyle. Gerçi bir de deterjan aldım. Ama deterjanın da bir kısım çeşitleri eksik. İşte kavanoz aldık. Bunlar hani aylık ihtiyaç değil. Bunları değerlendirirsek yine böyle bol bol bir alışveriş diyemeyeceğimiz bir durum söz konusu. Ve buraya ödediğimiz fiyat 2700 lira. Devam edelim ve BİM diyelim. BİM'den aldıklarımızı da gösterelim sizlere. BİM'den aldıklarım toplamda 690 lira tuttu arkadaşlar. İlk olarak şöyle büyük olanlardan bir göstereyim. 5 kilogramlık efsane un aldım arkadaşlar. Bunun fiyatı 62 lira 50 kuruş. Genelde unu BİM'den alıyorum. Hani öyle tercih ediyorum.
Sonrasında devam edelim. Şu poşeti bir açayım. Süt aldım arkadaşlar. Bu da doz süt alıyorum. Genelde işte hani içme sütü olarak değil de işte tatlıları falan kullanıyorum. Bazen de tabii içmek için de kullandığım oluyordur. Arkadaşlar süte tabii ki zam geldi. Sütün fiyatı değişti. 21 lira 50 kuruş oldu. Sonrasında bir pişirme kağıdı aldım. Her şey gibi bunun da fiyatı değişti. 10 küsür liraya aldığım pişirme kağıdı şimdi 20 lira arkadaşlar, 16'lısı. Sleepy'nin bu temizlik mendilini kullanıyorum. 38 liraydı BİM'de bir süredir. Tabii şimdi o da her şey gibi fiyatı <laughs> değişerek 44 lira 75 kuruş oldu. Bu arada Fix Gross'tan almadım. Çok pişman oldum. Orada daha uygundu yüzlüsü. Şöyle bir kulak temizleme çubuğu aldım. 16 lira 25 kuruş. 20'li bir de karton bardak aldım. O da 11 lira 50 kuruş. Şöyle bir bulaşık süngeri aldım arkadaşlar. Bu bulaşık süngerini de beğeniyorum genelde. Beşlisi 13 lira 50 kuruş BİM'de. Sonrasında neler aldım? Tekrardan bakalım şöyle. Bir tane peynir aldım. Sürme peynir böyle. 200 gramı 27 lira 50 kuruş. Sonrasında margarin aldım. Margarinin bir tanesi Sole bir de. 12 lira 25 kuruş. Yani toplamda işte 24 lira 50 kuruş. 25 lira verdim. Arkadaşlar bu arada bunlar 10 liraydı. Bizim de 17 lira olmuş. Onu almadım. Şöyle bir turşu aldım. Turşu fıçısı. Fıçı turşu. O da 13 lira 50 kuruş. Kakao aldım. Kakao da 12 lira 75 kuruş. Tuz bir daha aldım. Sanki bu sefer tuzu çok kullandım diye. 4 lira 75 kuruş tuz da. Daha küçüğü. Böyle bir Hindistan cevizi aldım. Hindistan cevizi de 9 lira 50 kuruş. Bir de çikolata aldım. Bu çikolata da sütlüsü bir tanesi 12 lira 24 lira arkadaşlar. Bu şekilde bir maya aldım. Toz maya. Öncesinde dörtlüydü, bu sefer beşli. Bunun fiyatı da 9 lira 50 kuruş. Sonrasında kabartma tozu aldım. Hamur kabartma tozu da 8 lira arkadaşlar. Bu poşetten çıkan bir tane daha kabartma tozu. Bu arada bunda vanilya alacaktım. Değiştirmeyi unutmuşum. <laughs> O da ayrı bir dipnot. Yani oradan hani iki tane kabartma tozu almışım. Vanilya ile değiştirecektim fakat unuttum. Öyle devam ettik. Neyse, krem şanti diyelim. Bir tane krem şanti 15 lira 50 kuruş. Böyle tatlıları falan koyduğum için 2 adet aldım. 31 lirada. Bu ikisini ödedim. Sonrasında bir soğuk çay aldık. Bu soğuk çayın 1 litresi 12 lira arkadaşlar. Bir de böyle bir cips aldık. Bu cipsin fiyatı da 16 lira buradaki cipsin fiyatı. Bu da BİM'in kendine ait markası diyebilirim. Şöyle bir tavuk ızgara aldım. Piliç ızgara tava diye. Bunun kilogramı 160 lira. Aldığım paket 93 lira. Bir de bonfile aldım arkadaşlar. Bonfilenin kilosu 130 lira. Benim aldığım paket 76 liralık. Bir de bütün tavuk aldım. Bütün tavuğun kilosu 57 lira. Benim aldığımda 85 lira. 1,5 kiloya yakın bir tavuk aldım. Tavuğu da BİM'e gitmişken alayım dedim. Böyle bir tanesini en azından yaparım. Bir iki tanesi de buzlukta kalır. Hazır çıkarım. BİM'den aldıklarım da genel olarak bu şekilde. Arkadaşlar iki markete BİM'de 690 yani 700 lira. Diğer markette 2700 lira bir alışverişim oldu. Toplamda 3400 lira harcadım ve evin bir kısım aylık masrafını gidermiş oldum. Market fiyatlarında durum bu şekilde. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Hoşça kalın.